100. yılında İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Sempozyumu'nun 21 Mart 2021 Pazar günkü birinci oturumunu izninizle açmak istiyorum. Diğer konuşmacımız Doktor Osman Arpaçukuru, Meani ilminin üsluplarını yansıtması açısından Mehmet Akif'in Kur'an meali konusunda bizi bilgilendirecek ve ben de merakla bekliyorum Sayın Hocam. Süremiz yine 15 dakika. Osman Hocam buyurun lütfen.
Sözlerime 100. yılında İstiklal Marşı ve Mehmet Akif Sempozyumunu düzenleyen başta Sayın Rektörümüz Mümin Şahin hocamız olmak üzere Sempozyum Düzenleme Kurulu Başkanı Sayın Celalettin Vatandaş hocamıza ve kurul üyelerine, ayrıca sempozyumun düzenlenmesine katkı yapan üniversitemizin değerli diğer yönetici, akademisyen ve çalışanlarına, milli şairimiz gibi müstesna bir edebiyatçımızın üzerinde yaklaşık 10 yıl çalıştığı mealini bir yönüyle tanıtma fırsatı verdikleri için kendilerine ve değerli katkılarından dolayı oturum başkanımız Selma Yel hocamıza teşekkür ederek başlıyorum. Yapacağımız sunumda meani ilminin üsluplarını yansıtma açısından Mehmet Akif'in mealinin durumunu konu edineceğiz. Ancak sunum belli bir süreyle sınırlı olduğundan ve bu süre konuyu etraflıca ele almaya imkan vermediğinden konu hakkında genel bir fikir vermekle yetineceğiz. İnşallah ayrıntılı bilgi, açıklama ve tespitlerimiz sempozyum kitabında yer alacak. Şimdi konu Akif'in meali olunca söze bu mealin serencamına ve dil ve anlatım özelliklerine dair bir giriş konuşmasıyla başlamak uygun olandır. Ancak Sayın Musa Duman hocamızı dün YouTube Kanal A'da 3. oturumda Mehmet Akif'in mealinin yazım ve basım sürecine, dil ve anlatım özelliklerine dair bilgiler verirken dinledik. Onun konuşması Akif'in mealinin yazım ve basım serencamını, dil ve anlatım özelliklerini ayrıca bizim anlatmamıza ihtiyaç bırakmamıştır. Bu sebeple bu oturumda mealin yazım ve basım serencamını konuşmayacağız. Bunun yerine Akif'in mealini, meani ilminin bazı üslupları yönünden ele alacağız. Akif'in mealini meani üslupları yönünden incelemeden önce meani ilmini birkaç cümleyle tanıtmak istiyorum.
Bilindiği üzere meani, belagat ilminin alt disiplinlerinden biri. Bu ilim, sözün yerinde olma şartlarını, yani sözü duruma ve yere göre söylemenin ilkelerini ve yollarını konu ediniyor. Meani ilminde birçok üslup incelenir. Bunlar farklı şart ve durumlarda başvurulacak, yerine ve zamanına uygun değişik ifade biçimleridir. Ancak biz konuşmamızın çerçevesini bu üsluplardan hasır, iltifat ve hazif ile sınırlayacağız. Akif'in mealini ilk olarak hasır üslubunu yansıtma yönüyle inceleyeceğiz. Hasrı kısaca meani ilminde belirtilen ifade biçimleriyle bir şeyin belli bir şeyde bulunduğunu, ondan başkasında bulunmadığını bildirmek şeklinde tanımlayabiliriz. Hasır, üstün nitelikli bir söz sanatı olup, söze bir takım ince anlamlar ve edebi estetik katar. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı romanında yer alan şu cümle, hasır üslubunun edebiyatımızdaki güzel örneklerinden biridir. Cümle şu şekilde. Mehmet Ali sadece dalgındı. Bu cümlede yazarın Mehmet Ali adlı kişinin dalgın olduğu, dalgınlıktan başka bir hal üzere bulunmadığı anlamını kastettiği ve bu maksatla anlamı hasırla bildirmenin yollarından biri olan sadece edatından faydalandığı görülüyor. Kur'an da hasır üslubuna birçok ayetinde başvurmuş. Bunlardan biri En'am suresinin 25. ayeti. Ayette hasır, Bismillah, in hâzâ illa esatirul evvelin cümlesinde gerçekleşmiş. Hasırla gelen bu ayette inkarcıların Kur'an'ın itibarını düşürmek için ortaya attıkları, Kur'an'ın eskilerin hurafe ve masalları olduğu, ondan başka bir şey olmadığı yalanı ifşa edilmektedir. Akif bu ayete şöyle meal vermiş. Bu eskilerin uydurdukları esatirden başka bir şey değil. Mealin Türk belagatinde hasrın ifade yollarından biri olan den başka değil ifade kalıbıyla geldiği ve ayette hasırla vurgulanan anlamı yansıttığı görülüyor.
Kur'an'da hasırla gelen bir diğer örnek, biraz önce aktardığımız En'am suresinin 25. ayetinin hemen ardından gelen 26. ayettir. Bu ayette hasır ve in yuhlikune illa enfusehum ifadesinde gerçekleşmiş. Ayette hasrın kurulma biçiminin önceki ayetteki hasrın kurulma biçimiyle aynı olduğu görülüyor. Hasırla gelen bu ifadede inkarcıların kendilerini helak ettikleri, kendilerinden başkasını helak etmedikleri dile getiriliyor. Akif'in bu ayete verdiği meal ise şöyle: nefislerini helak ediyorlar. Bu mealden inkarcıların kendi nefislerini helak ettikleri anlaşılmakla beraber kendi nefislerinden başkasını helak etmedikleri anlaşılmıyor. Dolayısıyla mealin ayetteki hasrı yansıtmadığı söylenebilir. Ayetin hasır vurgusu içeren meali şöyle yapılabilir. Nefislerinden başkasını helak etmiyorlar. Meali incelemede esas alacağımız ikinci üslup iltifat olacak. Bir meani üslubu olarak iltifatı, sözü bir fiil kipi, hitap kişisi, sayı veya cümle türü ile sürdürürken, beklenmedik bir şekilde başka bir fiil kipi, hitap kişisi, sayı veya cümle türüne geçiş yapma şeklinde tarif edebiliriz. İltifat da bir takım ince anlam ve edebi maksatların gözetildiği üstün nitelikli bir söz sanatıdır. Memduh Şevket Esendal'ın Otlakçı adlı hikayesinde yer alan şu cümle, iltifat sanatının edebiyatımızdaki örneklerinden biridir. Akşama doğru babası ile Behin evden çıkıp iskeleye doğru gittiler ve yolda Behin düşündüklerini anlattı. Diyor ki, yazarın geçmiş bir olayı anlattığı ve buna uygun olarak da eylemleri gittiler, anlattı şeklinde mazi fiil kipiyle getirdiği, fakat sözün devamında beklenmedik bir şekilde diyor lafzıyla şimdiki zaman kipine geçiş yaptığı görülüyor. Yazar bir fiil kipinden diğerine geçiş yapmak sayesinde eyleme hareket ve canlılık kazandırmış, anlatımı monotonluktan kurtararak sözü merak ve heyecanla takip etmeyi sağlayan bir biçime kavuşturmuş. İltifat da Kur'an'ın anlatımlarında çokça başvurduğu söz sanatlarından biri. İltifat sanatının Kur'an'daki örneklerinden biri Araf suresinin 170. ayetinde yer alıyor. Ayette fiil kipleri arasındaki iltifat وَالَّذ۪ينَ Yumessikûne bil kitabi ve akamus salate cümlesinde gerçekleşmiş. Ayette insanların ıslahına çalışan kimselerin iki eyleminden söz ediliyor. Bu eylemlerden ilki sarılıyorlar şeklinde şimdiki zaman, diğeri de namazı kıldılar şeklinde geçmiş zaman fiil kiplerinde gelmiş. Böylece şimdiki zaman kipinden geçmiş zaman kipine geçiş yapılmış. Şimdiki zaman kipiyle eyleme hareket ve süreklilik, geçmiş zaman kipiyle de kesinlik anlamı kazandırılmış. Akif bu ayete şöyle meal vermiş. O kimseler ki Allah'ın kitabına sarılırlar, namazlarını kılarlar. Ayette farklı olan fiil kiplerinin mealde sarılırlar ve namazı kılarlar şeklinde aynı geldiği ve bu sebeple fiil kipler arasında geçişin olmadığı görülüyor. Bundan ötürü mealin ayetteki iltifat sanatını yansıtmadığı söylenebilir. Ayetin iltifat sanatını yansıtan meali örneğin şöyle yapılabilir. O kimseler ki Allah'ın kitabına sarılıyorlar ve namazı kıldılar. Böyle bir meal bazılarınca başta garip karşılansa da aslında ilginç ve bir o kadar da düşündürücüdür. Kur'an'ın bu üsluptan hedeflediği de zaten budur. Yani muhatabın dikkatini çekmek ve onu düşündürmek. Son olarak Akif'in mealini hazif üslubu temelinde inceleyeceğiz. Bir meani üslubu olarak hazif, bir takım ince anlamlar ve edebi maksatlar gözeterek sözün bağlamından veya durumdan anlaşılabilecek bir veya birden fazla kelimeyi yahut cümleyi sözden çıkarmak olarak tanımlanır. Hazifte hasır ve iltifat gibi bir takım ince anlam ve edebi maksatların gözetildiği üstün nitelikli bir söz sanatıdır. Bu sanatında Türk edebiyatında örneklerine çokça rastlıyoruz. Oktay Akbal'ın Suçumuz İnsan Olmak adlı kitabında yer alan şu cümle hazif sanatının güzel ve ilginç örneklerinden biridir. Cümle tek kelimeden ibaret olup şöyledir. 4. Edebi estetiğin aşikar olduğu bu hazifli cümlenin maksadını bağlamından kopuk bu haliyle anlamak mümkün değildir. Onun anlam ve maksadını ancak bağlamından anlayabiliyoruz. Cümlenin öncesi Nuri saatine baktı şeklinde gelmiş olup bu bağlamdan cümlenin tam şeklinin saat 4 biçiminde olduğunu anlıyoruz. Yazar cümleyi bütün öğeleriyle birlikte tam olarak getirmek yerine bir takım edebi maksatlarla hazifli olarak getirmeyi tercih etmiş. Böylece söz hem insanı sıkan tekrarlardan ve uzun ifadelerden arındırılmış hem de merak ve heyecanla takip etmeyi sağlayan ilginç bir anlatıma kavuşturulmuş. Kur'an anlatımlarında hazife de çokça başvurmuş. Kur'an'da hazif sanatına başvurulan yerlerden biri Bakara suresinin 18. ayeti olup ayette hazifli ifade şöyle gelmiş. Sommun, bukmun, umyun. Ayette münafıklar hakkında sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler buyruluyor. Söz konusu nitelikler sayılırken cümlenin temel kurucu öğelerinden öznenin sözden çıkartılarak ard arda sıralanan yüklemlerden ibaret hazifli cümle yapısının tercih ettiği görülüyor.
Özneler cümleden çıkarılmakla kişilerin söz konusu niteliklerle adeta bütünleşmeleri, şahısların ortadan kalkıp niteliklerinin öne çıkması murad edilmiş gibi. Akif bu ayete şöyle meal vermiş. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Mealin ayetteki hazif üslubunu yansıttığını söyleyebiliriz. Az önce mealini incelediğimiz Sommun bukmun umyun hazifli cümlesi Bakara suresinin 171. ayetinde de aynı ile gelmiş. Kur'an'da aynı surede iki ayrı yerde gelen bu hazifli ayete Akif burada bunlar sağırdırlar, dilsizdirler, kördür şeklinde meal vermiş. Bu mealde cümlenin özne ve yüklemiyle birlikte tam olarak geldiği hazif sanatına başvurulmadığı görülüyor. Halbuki biraz önce aktardığımız üzere aynı ayeti ilk geçtiği yerde Akif sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler şeklinde hazifli cümle yapısıyla meal vermişti. Sonuç olarak Meani ilminin bazı üslupları temelinde yürüttüğümüz bu kısa ve hızlı incelemenin sonunda Akif'in meali hakkında şunları söyleyebiliriz. Mealde Akif'in Arap ve Türk belagatlarındaki ustalığı aşikar şekilde görülmektedir. Kur'an'daki edebi sanatlı ifadeler mealde Türkçenin belagatine oldukça uygun ve başarılı bir şekilde tercüme edilmiştir. Ancak bununla beraber insan olmanın getirdiği zaaf ve eksiklik gibi elde olmayan nedenlerle veya bilinçli bir tercih sonucunda bazen ayetlerdeki edebi üsluplar mealde yansıtılmamıştır veya belirgin değildir. Bu durum bazı ayetlerde söz konusu üsluplardan hedeflenen bir takım ince anlamların ve edebi güzelliklerin kaybına veya kolaylıkla fark edilmemesine yol açmıştır. Bununla beraber bugün sayısı 200 aşan mealler arasında Mehmet Akif'in meali dil ve anlatım bakımından zirvededir ve meal yazıcılığına aşılması zor bir edebi eşik kazandırmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Osman Arpaçukur hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Zamanını bir defa tasarruflu kullandı ve bir de şahsen kendi adıma şunu söyleyeyim. Çok ciddi anlamda istifade etmiş olduğumu düşünüyorum. Ama elbette ki bu yeterli değil bu kısıtlı zaman içerisinde. Ve hocam sabırsızlıkla tam metninizi bekliyoruz inşallah.
İnşallah hocam sempozyum kitabında yer alacak.